İngiltere göç politikalarında sert bir döneme giriyor. Londra hükümeti yeni göç yasasını kamuoyuna açıklayarak mülteci, göçmenlik ve vize süreçlerinde köklü değişikliklere gitti. Yeni düzenleme, mülteciler için kalıcı oturum süresinin 5 yıldan tam 20 yıla çıkarılması, çalışabilir durumda olup çalışmayanlara maddi desteğin kesilmesi gibi önemli adımlar içeriyor. Artık İngiltere'de sığınma hakkı verilen kişiler yalnızca geçici statüde kalabilecek. Bu statü her 30 ayda bir yeniden değerlendirilecek. Kişinin ülkesi güvenli kabul edilirse geri gönderme süreci başlatılabilecek. Düzenleme kapsamında sığınmacı ailelerin gönüllü dönüşlerine maddi destek sağlanacak. Ancak teklifi reddedenler için zorunlu geri gönderme uygulanacak. Ayrıca geri dönüşleri kabul etmeyen ülkelere karşı vize yaptırımları devreye sokulacak. İngiltere ayrıca göçmenlere yönelik yeni bir kategori oluşturuyor: Çalışma ve eğitim vizesi. Bu kategoriye geçiş yapan mültecilerin iş bulmaları ve eğitim programlarına katılmaları teşvik edilecek. Aile birleşimi hakkı ise yalnızca bu vize kategorisini seçenlere tanınacak.